Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte inceleme konuğumuz kospet Tank T2. Neden tank? Çünkü askeri sınıf bir dayanım sertifikası var. 12 tane teste sokuyorlar. O testleri geçtikten sonra bu sertifikayı veriyorlar. İşte yağmur testi, kum sıçrama testi, toz testi vesaire gibi böyle testler var. 12 tane zaten kutunun içinde falan da yazıyor bunlar. Merak edenler internet sitesinden falan da bakabilirler. Bu testleri geçtiğiniz zaman bu sertifikayı alabiliyorsunuz. Tabii ki askeri sınıfta bir sertifika olunca özellikleri ne oluyor? Dayanım ön planda oluyor. Bunun yanında karizmatik de bir saat, yani daha erkeksi bir saat diyeyim. Kadınlar çok sevmeyecektir. Onlara sert bir yapısı gelebilir ama erkekler seveceklerdir. Şimdi baktığınız zaman zaten biraz da boyutları büyük gelebilir. 1.43 inçlik geniş bir ekranı var. Bir bayanın koluna göre dediğim gibi biraz büyük gelebilir ama zaten erkekleri hedef alan ve erkeklerin çok seveceği bir tarzı var diyebiliriz. Tarzdan bahsediyorum tabii ki. Gördüğünüz gibi şu anda benim kolumda paslanmaz çelik kordonla takılı. Şimdi diyeceksiniz ki neden sağa taktın? Solu kullandığım için yazı yazmada sola takınca beni rahatsız ediyor. O yüzden ben genelde saatleri sağa takarım. Bunun yanında bir de silikon kordon göndermişler. Şimdi hazır silikon kordonu da söyledik. Kutu içeriğinde aradan çıkartalım. Saatimizin kendisinin yanında paslanmaz çelik kordon geldi. Silikon kordon geldi. Ekran koruyucu geliyor. Ben üzerine uyguladım onu. Hem ekran koruyucu uygulanmış hem de uygulanmamış görüntülerini koyacağım. Oradan ekranın değişimini karşılaştırırsınız. Kullanma kılavuzu var. Türkçe desteği yok. Bendekinde yurt dışından geldi çünkü. Şu şarj etmek için kullanacağınız gördüğünüz gibi şarj standı manyetik olarak bağlanıyor ama şu pinleri tabii ki değdiriyorsunuz buraya. Şöyle pin yerleri var saatin arkasında. Oraya oturuyor ama manyetik şekilde tutuyor. Böyle şarj ediyorsunuz. Şarj kısmından memnun kalacaksınız. Onu zaten konuşacağız. Şöyle saatin kordonunu değiştirmek için ya da uzatmak için, kısaltmak için filan şöyle yanında yedek bir aparat göndermişler. Daha doğrusu kordon yedek parçası göndermişler. Bunu da çıkarıp takmanız için şöyle aparat var. Bu aparat metal. Plastik olsa bunlar kırılabiliyor. Hani başımıza geldi daha önce ama bu metal, bir sıkıntı olmaz. Şu uçların yedekleri var. Şöyle 3 tane yedeği var. Bir tane de üstünde takılı. 2 tane de pinimiz var arkadaşlar. O da burada. Gördüğünüz gibi kutu içeriği zengin. Yani ihtiyacınız olabilecek her şey var. Bunların dışında bir şey istemezsiniz. Siz oldu da bu kordonları beğenmediniz. Başka bir kordonda 22 mm olarak kullanabilirsiniz. Bu mesela benim GRS3'te kullandığım kordon. Bunu alıp bunun yerine takabilirsiniz. Zaten aşağı yukarı aynı tasarım yapısındalar. Şu pinleri çekiyorsunuz. Bunu takıyorsunuz. Gayet kullanışlı bence. Hani standart dışında bir şey olsa başka kordon kullanamazdınız ama şimdi deri vesaire her şeyi kullanırsınız. Geçelim ekranı konuşmaya. En önemli şey tabii ki ekran. Saatin yüzünü göreceğiz yani. Buradan bakacağız. Her şeyi buradan okuyacağız. 1.43 inçlik AMOLED bir ekranı var arkadaşlar. 466'ya 466 piksel.
Bunun yanında parlaklık olarak da yeterli. Yani güneş ışığı altında falan ben görüşte bir sıkıntı yaşamadım. Görüş açıları da güzel. Böyle çapraz falan da baktığınız zaman bir sıkıntı yok. Detaylarda da göstermeye çalışacağım. Ekran koruyucu uygulanmış halde şu anda söylemiştim. Hani ekran koruyucuyu uyguladıktan sonra da bu görüş açılarında, parlamada vesaire bir olumsuzluk ben yaşamadım. Hani ekran o bakımdan beni tatmin etti. Hatta şunu söyleyeyim, eğer markette, yani kendi marketi, kendi uygulaması var Kospet Fit diye, ona da bakacağız. Ondaki arayüzleri kullanırsanız ekranın böyle canlılığı falan daha çok ortaya çıkıyor. Onu özellikle tavsiye ederim. Yani ekran konusunda beni rahatsız eden bir olumsuzluk olmadı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, sadece şunu arayabilirsiniz. Otomatik parlaklık ayarı yok. O parlaklığı kendiniz ayarlıyorsunuz. Ama onun dışında herhangi bir eksiklik hissetmezsiniz. Gördüğünüz gibi zaten karizmatik bir saat. Şu yandaki tuşları turuncu yapmışlar. Bu da askeri hava var ya, o havayı gerçekten hissettiriyor. Kalınlık filan da hani tabii ki kalın bir saat, özellikle batarya süresi uzun vesaire. Kalın ama bir erkeği rahatsız edecek bir kalınlık değil, onu söyleyebilirim. Ben yine teknik detaylarını veririm bu ölçülerinin. Şimdi arkadaşlar bununla beraber şunu söyleyebilirim. Bu saatin üzerinde mikrofon, hoparlör bulunuyor. Yani bununla telefon görüşmeleri yapabiliyorsunuz. Bu Bluetooth 5'i kullanıyor. Telefonunuza bağladıktan sonra Bluetooth aramaları aktif ediyorsunuz. Ondan sonra bunun üzerinden tuşları falan da yani çıkıyor. Burada sayılar falan çıkıyor. Arama da yapabiliyorsunuz. Aramayı cevaplayabiliyorsunuz da. İsterseniz tabii ki bundan görüşme de yapabiliyorsunuz. Yani mikrofon, gürültü engelleyici destekli mikrofon var. O mikrofon ve hoparlör yardımıyla da konuşmalarınızı yapabiliyorsunuz. Genel çalışma seriliği falan da güzel. Realtek'in işlemcisini kullanmışlar. Realtek 8763EW gayet güzel çalışıyor. Yani akıcılık anlamında bir sıkıntısı yok diyebilirim. Hani çok böyle laglı falan bir yapısı yok. Onu söyleyebiliriz. Bunun yanında 64 KB RAM var ve 128 MB depolama var. Zaten içine yükleyebileceğiniz bir şey yok arkadaşlar. Öyle çok uygulama yükleyeyim, arayüz yükleyeyim falan yok. Bunun arayüzü değişebiliyor tabii ki. İsterseniz kendi fotoğraflarınızdan falan da özelleştirip içine atabiliyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Kendi arayüzleri var ya, onlar sabit. Onun yanına bir tane ekleniyor. Mesela değiştirdiniz ya telefondan. O değişiyor ama hepsi birbirine eklenmiyor. Atıyorum mesela siz 10 tane ekleyeceksiniz bunun için. Öyle bir şey yok. Sadece bir tane ekliyorsunuz. O bir taneyi de telefondan değiştirmeniz gerekti. Onlar telefonda favorilere gidiyor ama burada birden çok ekleme yapamıyorsunuz. Kendi varsayılanları artı sizin koyduğunuz, onun dışında artı bir ekleme yok. Onu söyleyebilirim. Hani o yüzden depolamayı falan çok dert etmenize gerek yok. Kendi içindeki uygulamalar dışında da zaten bir uygulama falan yükleme şansınız yok. Bunun özelliklerinden bir tanesi de spor arkadaşlar. Üzerinde adım sayıcı var, nabız ölçer falan var. 70 tane sporu direkt olarak destekliyor. Yani spor modunu destekliyor. Otomatik spor algılama falan da var. Onu da açarsanız kendisi işte sizin yaptığınız aktiviteye göre, nabzınıza göre falan ölçümlere otomatik başlayabiliyor. Onu da destekliyor. Askeri sınıfta olduktan sonra suya dayanım tabii ki var arkadaşlar. Kutunun üzerinde belki dikkat etmişsinizdir. 5 atmosfer olarak yazıyor. Şu arka tarafındaydı. Evet, şurada 5 atmosfer IP69K sertifikası falan diye belirtmiş.
Burada askeri sınıf dayanımını filan da söylüyor. Sürekli açık ekranı da destekliyor. O da güzel. Ekran konusunda onun da eklemesini yapalım. Onun iki tane modu var. Bir tanesi direkt dijital ekran olarak, bir tanesi de analog ekran olarak istediğinizi seçebiliyorsunuz. O ekran sürekli açık kalıyor. Sizin kullanımınıza göre parlaklığını değiştiriyor sadece. Mesela kolunuzu böyle çevirdiğiniz zaman parlaklığı falan değişiyor. Onun dışında iki modun bir tanesini seçip kullanıyorsunuz. Tabii ki sürekli açık ekranı kullanırsanız. Şimdi arkadaşlar isterseniz bir de batarya süresini falan konuşalım. Bunun içinde 410 mAh'lik bir batarya var. Bu batarya sayesinde bir haftayı rahatlıkla geçiriyorsunuz. Birazcık ben çok kurcaladığım için tabii ki hani normalde kullanacağımdan biraz daha kısa kullanıyorum. Siz aşağı yukarı 10-15 günü rahat rahat görürsünüz. Şarj süresi konusunda hiçbir hani aklınızda soru işareti kalmasın. Oradan çok memnun kalırsınız. Ben normalde GRS3 falan kullanıyorum. 2 gün dayanmıyor. Bu ama 10 gün 15 gün rahat rahat gidecektir. Şimdi isterseniz bir menüsüne falan bakalım. Sonra zaten mobil uygulamaya bakacağız. Ondan sonra da detaylarıyla tamamlarız. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim size. Böyle basılı tuttuğunuz zaman arayüzler arasında seçim yapabiliyorsunuz. Bu mesela benim özelleştirdiğim bir fotoğraf üzerinden yaptığım arayüz. Dediğim gibi dışarıdan bir tanesini size ekleyebiliyorsunuz. Diğerleri kendi varsayılanları. Bunlardan da seçip kullanabiliyorsunuz. Şuna bastığınız zaman ekran kapanıp açılıyor. Bu aynı zamanda geri arkadaşlar. Üstünde zaten power yazıyor. Şurada sport yazıyor, dikkat edersiniz. Bu da spor modlarını açıyor. Bastığınız zaman spor modları var. Dokunmatik hassasiyeti gayet güzel. Zaten siz de görüyorsunuz. Spor modları arasında zaten kayboluyorsunuz. Bununla geri geldiniz. İsterseniz şöyle bir şey var mesela. Bakın. Bunu açtık ya. Şimdi bunu durduralım. Durdurduk. Bakın yana çektik, geri geldi. Bu yana çekmede, yani soldan sağa doğru çekmede geri görevi görüyor. Mesela şuna bir kere daha basıyoruz. Ekran kapandı. Basıyoruz, açıldı. Aynı zamanda şöyle bir durum da var. Bakın şurada bakın bilek işareti var. İçinde ayarlar menüsünde de zaten bunun ayarı var. Burada da kısa yolu var. Bu bilek işareti de şu arkadaşlar. Böyle kolunuza taktığınız zaman, böyle çevirdiğiniz zaman ekran açılacak. Böyle yaptığınız zaman kapanacak. Gerçi ben bunu bir iki kere yere falan attım test etmek için. Artık o özellik kafasına göre çalışıyor. Ben istediğim zaman değil, o kendi istediği zaman çalışıyor. Onu da belirtmiş olayım. Yani askeri sınıf bana çok dayanmadı. Bunun yanında şuradan menü görsellerini değiştirebiliyorsunuz. Mesela şöyle bunu seçtik. Geri gelelim. Yana çekelim. Bakın bu şekilde toplu bir halde kullanabiliyorsunuz. Ya da geri gelip indirelim. Şunu seçelim. Bakın bu şekilde. Ya da üçüncü bir tema olarak da liste halinde kullanabiliyorsunuz. Buradan bunları seçiyorsunuz. Bunun yanında rahatsız etme modu, parlaklık ayarı gibi şöyle ayarları da o kısa yollardan seçiyorsunuz.
Parlaklık, ekran kalitesi filan gayet güzel zaten. Buradan arkadaşlar direkt ayarlara da gidebiliyorsunuz. İsterseniz kilitleyebiliyorsunuz. Tuşa basılı tutup açmanız gerekiyor. Bakın şöyle açalım. Bakın diyor ki tuşa basılı tut. Tuttuk, açıldı. Hani başka dokunmalara karşı kilitlemek istiyorsanız da öyle kilitliyorsunuz. Şuradan enerji tasarruf modunu alıyorsunuz. Şimdi almayacağım. Buradan ayarlara gidelim. Saat arayüzü ayarları. Sürekli açık ekran. Bunu seçelim. Mesela şu anda kapatalım. Kapattık. Bakın bu tema geldi. İsterseniz analog temayı da seçebilirsiniz. Daima açık teması. Bu iki temadan bir tanesini seçip kullanabilirsiniz. Şöyle kapatalım. Bakın bu tema geldi. Bastığınız zaman aktif olacak. Çünkü kolunuzu çevirdiğiniz zaman açılıyor ya, o şekilde aktif oluyor da. Hani parlaklığı artıyor diyeyim daha doğrusu. Türkçe desteği gördüğünüz gibi var. Spor tanımayı buradan aktif edebilirsiniz. Ben pek onu kullanmıyorum ama isterseniz kullanırsınız. Parlaklığı buradan ayarlıyorsunuz. Otomatik parlaklık yok. Görüntüleme süresi ekranın ne kadar süre açıldıktan sonra hani kalacağını gösteriyor. Ben 60 saniye yaptım şu anda. Çünkü size göstermek için böyle yaptım. Geri gelelim. Bakalım başka. Ses titreşim ayarları. Titreşimin şiddetini falan da tabii ki ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan. Orta, zayıf, güçlü olarak. Bakalım başka sizi ilgilendirecek bir özellik var mı ayar? Uygulama indir dediği bunu okutup Kospet Fit'i indiriyorsunuz arkadaşlar. Onu zaten detayda gösteririm. Sıfırlama, yeniden başlatma falan yapıyorsunuz tabii ki. Burada saat hakkında bilgiler falan var. Donanım bilgisi vesaire. Bakalım başka ne var sizi ilgilendirecek? Başka da bir şey bence şu anda yok. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şu üstten de bağlantı durumunu falan görüyorsunuz. Bakın şu Bluetooth aramayı da aktif edelim. Direkt buraya getirsin aramayı. Şimdi uygulamalar menüsüne bir girelim. Spor modlarına gitmek için buna basacaksınız. Burada direkt spor modları gelecek. Uygulamalar için de şöyle yana çekin. Günlük egzersizler, telefon, kalp ritmi, kan oksijen, spor modlarına geçiş. Hani buna basarsanız şu tuşa basmış gibi oluyor. Kan basıncı, tansiyon, uyku, hava durumu, müzik. Bunda telefonun müziğini falan kontrol ediyorsunuz. Mesajlar, nefes egzersizi, alarm, sesli asistan yani Siri vesaire gibi bunları kullanıyorsunuz. Bu yardım, SOS, yani buna birisini ekliyorsunuz. Mesela atıyorum baban, annen vesaire birisini ekliyorsunuz. Şu tuşa basılı tuttuğunuz zaman acil arama olarak onu arıyor. Mesela şöyle basılı tutayım. Bakın onu aramak istiyor musunuz diyor. Bunu şimdi iptal edelim. Siz oraya birisini ekliyorsunuz telefondaki uygulamadan. Buradan onu arıyor. Araç kutusuna girdiğin zaman kronometre, el feneri. El feneri de ekranı tabii ki aydınlatıyor. Şu uzaktan kumandadan da telefonu kontrol ediyorsunuz. Telefon üzerinden fotoğraf falan çekiyorsunuz yani bu saati kullanarak. Telefonumu bul. Zaten anlayacağınız gibi telefonu falan buluyor. Telefon çalıyor vesaire. Hesap makinesi. Direkt bunun üzerinden hesaplamalar yapabiliyorsunuz.
Aşağı yukarı bütün özellikler de böyle arkadaşlar. Ama dediğim gibi uygulama ekleme çıkartma yapamıyorsunuz. Ayarlara da yine buradan gidebiliyorsunuz. Ben genellikle şu kısa yolu kullanıyorum. Bu bana daha konforlu geliyor. Şimdi arkadaşlar isterseniz biraz da şu sensörleri konuşalım. Yani nabız sensörünü falan konuşalım. Ben Omron'un bir tansiyon aleti vardı annemde. Onunla denedim. Aşağı yukarı denkler diyebilirim. Yani çok bir şey fark etmedi. Güzel ölçtü. Onun yanında adım sayma anlamında kendim böyle hani manuel saydım diyeyim 1, 2, 3, 4, 5 falan. Ama güzel sayıyor. Orada da hani benim saymamla denk diyebilirim. Yani ben 100 saydıysam o 95 falan saymıştır. Onun dışında çok çok bir arada fark olmadı. O bakımdan rahat ettik. Şöyle bir durum var arkadaşlar, işte bileğinizi çevirdiğiniz zaman böyle açılması lazım filan. O bazen açılıyor artık, bazen açılmıyor, onu söyleyeyim. Ben ilk geldiği zaman kullanıyordum. Güzel çalışıyordu. Yani hiç sekmiyordu diyebilirim. Ama ondan sonra ben buna bir iki dayanım testi falan yapmak için suya attım, işte yere attım falan. Ama çok yüksekten değil yani. Yere attım, taşlık bir yere attım ama maksimum 50 santimetredir. Ondan sonra o sensör doğru düzgün çalışmamaya başladı. Yani bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Bununla beraber nabız sensörü de etkilendi. O da bazen ölçüyor, bazen ölçmüyor. Bazen giriyorum mesela, işte ölç diyorum, bakıyorum hiçbir şekilde aktif olmuyor. Bazen tık diyor ölçüyor falan. Yani kafasına göre biraz hareket etmeye başladı. Yani orada askeri dayanım bana dayanamadı pek, onu söyleyebilirim. Alo.
Ne var la?
Oğlum doğru düzgün konuş. Videoya çekiyorum şu anda seni.
Niye beni videoya çekiyorsun Kaan Bey?
Saatin üzerine mikrofonla hoparlör var, onu deniyorum. Ya Kospet diye bir saat bu şey. Nasıl diyeyim, askeri sınıf dayanım falan var. Tankın altına altına sokuyorlar işte, öyle birazcık işler yapıyorlar da.
Hadi ya.
Ama bana dayanmadı yani, onlara dayanmış.
Tankım var. <laughs> Tanka dayanır, kankama dayanmaz vay be.
Ben dayanmaz, ben affetmem. Şey, videoya bunu çekeyim de millet buradan direkt görsün. Hani habersiz birini arayayım dedim, ondan seni aradım. Yani şu an bundan memnun kalır mısın sen, onu söyle.
Yani alırım, evet. Memnun kaldım.
Tamam, sana satarım, inceleme bitsin.
Evet. Tamam, kaça okutacağım?
Bilmiyorum ki. Bakarız, konuşuruz seninle.
İyi, tamam, hadi haberleşiriz.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay.
Hadi bay. Evet, canlı canlı da testimizi yapmış olduk. Konuşmayı falan da gördünüz. Zaten hoparlör falan da oradan sesini de ayarlayabiliyorsunuz. Hani güzel ses veriyor. Duyma anlamında bir sıkıntı çekmezsiniz. Dışarıda falan da ben kullandım. Duyuluyor. Hiç sıkıntı olmaz. O bakımlardan sizi üzmez. Yani benden mikrofon ve hoparlör olarak da artı puanı aldı diyebilirim. Şimdi arkadaşlar bir de mobil uygulamaya göz atalım isterseniz. Buradan arayüzlere girdiğiniz zaman bu kendi arayüz marketi. Yeterli arayüz var diyebilirim. Numaram dediği favorileriniz, yani sizin beğendiğiniz ve eklediğiniz. Bunlardan istediğinizi seçip eşitle dediğiniz zaman saate bu şekilde gönderiyor. Saat güncellemeyi falan destekliyor. Firmware update falan yapabiliyorsunuz. İçinde kontrol etmek için yeri var. Şu üstte özel arama yazıyor. Bu gönderirken onu da konuşalım. Bu özel aramada benim oluşturduğum gibi kendiniz de fotoğraflarınızdan falan arayüz oluşturabiliyorsunuz. Bir tane oluşturuyorsunuz, onu gönderiyorsunuz. Bunun içinde zaten bir tane depolandığını söyledim. Diğerleri bu numaram yazan favoriler kısmında depolanıyor. Buradan istediğinizi bu tarafa gönderiyorsunuz. Bu şekilde de senkronize ediyor.
Buradan da farklı farklı arayüzler bulabiliyorsunuz. Kategoriler var. Bu şekilde yeterli arayüz var. Yani binlerce diyemem ama yeterli arayüz var. Şöyle geri gelelim. Uzay, sayı, spor dalları falan böyle. Hatta buradaki arayüzler varsayılanlardan çok daha iyi. Onu da söyleyebilirim arkadaşlar. Bunları da buradan yüklüyorsunuz. Geri gelelim. Bluetooth çağrısı dediği işte konuştuğum var ya, onu etkinleştiriyorsunuz Bluetooth aramayı. Onu yapmazsanız tabii ki aramalarda kullanamazsınız. Kalp hızı ayarı. Buradan onları ayarlıyorsunuz. Sağlık ayarlarınız. Klasik ayarlar, gelen arama, SMS hatırlatıcı. Söylediğim gibi cevaplayamıyorsunuz ama hazır şablonlardan gönderebiliyorsunuz. Bileğinizi kaldırdığınız zaman uyanmasını buradan ayarlıyorsunuz ama söylemiştim sensör bende arıza yaptı. Hareketsizlik hatırlatma, uygulama hatırlat dediği de mesela işte WhatsApp, Instagram vesaire hangilerini size bildirim yollamasını istiyorsanız onları buradan seçiyorsunuz. Diğeri dediğiniz zaman hepsini de gönderiyor aşağı yukarı, onu da söyleyeyim. Buraya işte sizin favori kişinizi ekliyorsunuz. Ben mesela babamı ekledim. Acil aramada şu tuşa basılı tuttuğun zaman babamı arayacak. Ben o şekilde ayarladım. Diğer ayarlarda da işte uzaktan fotoğraf, bileklik bul yani saati bul. Birimlerde işte bu bizim santimetre, fit, mil falan bunları seçiyorsunuz. Aygıt dilde işte Türkçe vesaire onu seçiyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi Türkçe'de birazcık hatalı kısımlar var. Buradan da güncellemeleri kontrol ediyorsunuz. Zaten en güncel versiyon şu anda. Cihazı çöz yani bağlantısını kesebiliyorsunuz. Ayarları geri yükle. Burada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Android'de biraz daha fazla özellik karşınıza çıkıyor. Onu da söylemiş olayım. iOS'ta biraz daha eksik arayüzle karşılaşıyorsunuz. Hani şaşırmayın diye onu da söylüyorum. Buradan da neleri görmek istiyorsunuz bunları seçebiliyorsunuz. Buradan kişisel bilgileriniz, bunların kayıtlarını tutabiliyorsunuz. Buradan da spor aktivitelerinizi filan kayıt altına alıp ya da izleme yapabiliyorsunuz. Çünkü bunun kendi üzerinde yerleşik GPS yok. Telefonun GPS'ini kullanıyor. Bu şekilde uygulamayı kullanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben saatin genel özelliklerinden bir daha bahsedeyim. Bir özet geçeyim. Siz de detaylara göz atın. Full metal yapıda arkadaşlar. Eğer silikon kordonu takmadıysanız çelik kordonla birlikte full metal, plastik bir aksamı yok. Askeri sınıfta sertifikası olduğundan bahsetmiştim. Zaten yazılı olarak da veririm. 5 atmosfer ve IP69K şeklinde suya karşı dayanım sertifikası da olduğunu söylemiştik. Bunun yanında 70 tane spor modu olduğunu konuştuk arkadaşlar. Eğer akıllı spor algılamayı açarsanız öyle bir özelliği de bulunuyor. Yüksek kalitede Bluetooth aramaları destekliyor. Zaten konuşma yaptık. Oradan da az çok fikriniz olmuştur. Bunun yanında 410 mAh'lik batarya olduğundan bahsettik. 10 günü rahat rahat çıkaracağınızı söyledik.
1.43 inçlik AMOLED ekran kullandığını, Always On ekranı yani sürekli açık ekranı desteklediğini söyledik. AMOLED ekranı olduğu için orada güç tüketimi çok az oluyor. O yüzden hani çok dert etmenize gerek yok. Sürekli açık ekranı kullanabilirsiniz. Yani şarjı hızlı biter mi falan diye hiç düşünmeyin. 466'ya 466 pikselde çözünürlüğü var dedik. Bunun yanında siyah, gümüş gibi renk seçenekleri var arkadaşlar. Onları da değerlendirebilirsiniz. Realtek 8763EW işlemcisi var. Bunun yanında 64 KB RAM, 128 MB ROM yani depolama olduğunu söylemiştik. VP60 nabız ölçer sensörü var. STK 8325 pedometre yani adım sayar olarak söylediğimiz sensör var. Dokunmatik hassasiyetinin iyi olduğunu söyledik. Gorilla Glass dayanımı olduğunu söyledik. Suya karşı dayanımı olduğunu da söyleyelim. Hem mikrofon hem de hoparlörde suya karşı dayanımlı, mikrofon gürültü engellemeyi de destekliyor. Ben mesela şantiye ortamında kullandım. Karşı taraf bir sıkıntı yaşamadı. Hani hiç duyamıyorum falan diyen de olmadı yani. O bakımdan da rahat ettiğimi söyleyebilirim. Bluetooth 5'i kullandığını, Android ve iOS desteği olduğunu da söyledik. Bunun dışında bakayım düşüneyim, fazla da herhalde söylenecek bir şey kalmadı. Acil durum aramalarını falan da destekliyor. Sonuçta hani spor aktivitelerinde, belki riskli aktivitelerde falan da kullanmak isteyebilirsiniz. Oralarda da böyle bir şey güvence oluşturabilir. Saatin kendi ağırlığı 71 gram ama kordona göre, yani seçtiğiniz kordona göre bu ağırlık değişiyor arkadaşlar. 22 milimetrelikte kordon hani ölçüsü var dedik, o takma yerinin ölçüsünden standart ölçüsü o şekilde. Onunla beraber başka kordonlarla falan da 22 milimetre olacak tabii ki. Onlarla da kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, saatin her şeyinden bahsettik sanırım. Kospet Tank T2 bu şekildeydi. Artı eksi hepsini konuştuk. Söylemiştim zaten testlerim esnasında bu bilekte döndürme sırasında açılma özelliği ve nabız ölçer birazcık kendi keyfine çalışmaya başladı. Onun dışında görüntü olarak filan karizmatik, ekran olarak hani kalite hissini veren bir saat. Bunları değerlendirirsiniz. Almak isterseniz de bunlara göre alırsınız. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.